Fen İşleri Müdürlüğümüzce ihaleye çıkılan Sepetçi Mahallesi Ergül Sokak yüz beş Taksim bir nolu Bağımsız Bölüm Yapım ihalemize ilk önce hoş geldiniz diyorum. Geç teminatımızın süresi on üç sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Tekliflerin geçerlilik süresi altmış takvim günü. İşimizin süresi doksan gün. Evet, EKAP'tan ihalemizi seçiyoruz. Sepetçi Mahallesi Ergül Sokak yüz beş Taksim bir nolu Bağımsız Bölüm. İşimizi seçtik. Komisyonumuz hazır. Komisyonumuzu işaretledik. Altına indiğimizde ihaleye teklif veren istekli bulunmamaktadır. Süreci ihale iptal işleminden devam edebilirsiniz denmektedir. İzmit Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüz tarafından ihaleye çıkılan Sepetçi Mahallesi Ergül Sokak yüz beş Taksim bir nolu Bağımsız Bölüm yapım ihalemize teklif veren istekli bulunmamıştır.